Karabiberim, nasıl ederim? Yıllardan beri ah seni severim. Karabiberim.
En iyisini bekleyenler için işte çözüm. Bilgisayar devi IBM'den teknoloji zirvesi. IBM PC, Intel Pentium işlemci 600 MHz. 17 inç ekran, DVD-ROM sürücü, 56K modem ve multimedya desteği. Ödeme süresince Süper Online aboneliği, web okulu üyeliğiyle eğitime katkı, 3 yıl garanti, 15 Mart'tan itibaren hemen teslim. Ayda sadece 64 dolardan başlayan seçeneklerle teknoloji zirvesine ulaşın, siz de bir IBM sahibi olun.
Yuva bilmez kuşlar gördüm. Medalı işveli köylü güzeli. Bir sen bir de ben vardım sadece aşka inan.
Can yarası dayanır sanma yürek sensiz yıllara. Can yarası düşerim günden güne bitmez acılara. Ağlarım zor gelir aman katlanamam olanlara. Can yarası kahrolası.
Haftaya buluşalım haftaya. Kaç saat bekledim, kimse yok ortada. Haftaya.
Çok yalnızım ama küçücük dünyamda çıldırtıyor beni bağlantı ağırsa. Ah kadınlar, indirmeye değmez. Dünyaya bağlanmak şakaya gelmez. Arının hızıyla o an canlansın ekran. Bu arı alır götürür, öldürür adamı. Erişimin yavaşsa dikkat, gerçekler hızlı. Yürüyorum, geziyorum dünyanın her Vışır vışır kıpır kıpır, dünya aslında yanı başımızda.
Gazeteniz Star'dan tatilcilere müjde. Gazeteniz Star ve Elf İşbirliği ile herkese karayolları haritası geliyor. En son düzenlemelerle il il Türkiye'nin tüm karayolları. Renkli kuşe kağıda. Elf'in katkılarıyla hazırlanan Türkiye Karayolları haritası bu cuma gazeteniz Star'la. Üstelik Star sadece 100 bin lira.
Vay, internet olayını halletmişsin sen.
Evet, hallettik.
Hallettik tabii.
Hadi gir.
Giremem, saatini bekliyorum.
Giremez, saati gelmedi.
Ya internete girmenin saati mi olurmuş?
Bizimkisi saatle.
10 dakika var.
Sizinkisi vardiyalı internet sanırım.
Ucuz ama.
Saatinde kullanırsın.
Saatinde kullanırsan.
Ya saatini aşarsan?
Ekstrası var.
Ekstrası var, ödersin.
İnternet ne demek?
Ne demek ne demek?
Nasıl yani?
İnternet özgürlük demek.
Tabii.
Elbette.
Hiç vardiyalı özgürlük olur mu?
Olmaz tabii şey yani.
Benim internetim sınırsız.
Yapma ya.
Ya aylık sınırsız kullanım 2 dolar. Yıllık sınırsız kullanım 12 dolar.
Aa, hangi paket bu?
İşte paket bu.
Aylık sınırsız 2 dolar, yıllık sınırsız 12 dolar. Webbi, RTNet'ten.
İstediğimiz her an internette chat yapabilir miyiz Okan?
Joy FM'den sizlere romantizm dolu harika bir albüm. Joy FM Slow Hits 2. Eski ve yeni en güzel aşk şarkılarından oluşan Joy FM Slow Hits 2'de dünya müziğinin en büyük sanatçıları bir arada. Jennifer Lopez ve Marc Anthony, No Me Ames. Gloria Estefan, Don't Let This Moment End. Patricia Kaas, Les Hommes Qui Passent. Shakira, Two. Gypsy Kings, No Volveré. No volveré, no volveré, no volveré. Bill Withers, Joe Dassin, Ricky Martin, Chayanne, Sade, Alabina, Johnny Mathis ve Bob Dylan, One More Cup of Coffee. 75.
Türkiye 1. Futbol Ligi'nin 24. hafta heyecanı yine Teleon'da yaşanıyor. 10 Mart Cuma, Trabzonspor Erzurumspor. Biri zirve takibinde inatçı, diğeri ateş hattında can derdinde. Bu maçta nefesler tutulacak. 11 Mart Cumartesi, Ankaragücü Fenerbahçe. Başkentte müthiş randevu. Altralardan kurtulma savaşındaki Ankaragücü, Avrupa iddiasını sürdürme amacındaki Fenerbahçe'yi konuk ediyor. 12 Mart Pazar, Galatasaray Bursaspor. Avrupa Fatihi Cimbom, Ali Sami Yen'de ligde de esmek istiyor. Ve İstanbulspor Beşiktaş maçının geniş özeti. Teleon, şimdi arayın. 0212 448 48 48.